Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi hapishaneden kaçmaya çalışacağız. Arkadaşlar hapishanede şöyle bir zorluk var. Duyduğuma göre dünyanın en zor hapishanesi bu hapishaneymiş. Arkadaşlar da geçmeden önce kanalıma siz abone olup bir tane like, bir tane yorum atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi yavaştan başlayalım. Şimdi bu, burada bir tane sandık bizi bekliyor. Burada ne var abi? Bir sürü balkabağı turtası var. Herhalde bunlar bize bir yıl yetecektir. Elmas kılıç vermişler. Rules diye bir şey vermişler. Burada kurallar kitabıymış. Şöyle bakalım. İşte katman kayasından yapılmış hapishane hoş geldin gibisinden bir şeyler yazmış. Demiş ki işte hile kullanma demiş. Normal difficulty'de oyna demiş. İşte bir şeyleri kırma demiş. Ee, neymiş bu minecart ne demekti? Vagon vagon. Vagonları hiçbir zaman kırmayacakmışız. Daha sonra işte komut bloklarıyla falan oynamayacakmışız galiba. Tam İngilizcemiz yok biliyorsunuz. Neyse bu kitaplar da bize dursun. Şimdi bizim yapmamız gereken ne olabilir? Şu meşaleyi alacağım abi ben. Daha sonra burada ne var? Köylü var. Ee başka işte bir şey yok. Arkadaşlar herhalde ben bunu öldüreceğim. Ben bunu bir öldüreyim bakalım bizi ne bekliyor. Sonra bunu... Aha bir şeyler oluyor. Neredeyiz? Police officer. You got... Masum köylü öldürdün diyor. Seni diyor hapse göndereceğim diyor. Yani aslında terslik yapardım da bu golemlerle biliyorsunuz ki arkadaşlar benim aramda çok büyük bir sıkıntı var. O yüzden çok da golemlere bulaşmak istemiyorum. Ama şöyle bir anormallik var. Mesela ben buraya girmesem, burada kalsam bu bana kızar mı ki? Herhalde kızar ya. Şu kamerayı falan da kapatalım. Merhaba dayı, selamünaleyküm. Neyse ben gidiyorum artık ya. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım arkadaşlar. Yeni kaçış map'imiz vatan millet hayırlı olsun. Yavaşça ben artık hapishaneyi unutuyorum. Dayı seninle görüşeceğiz çıkışınca. Şöyle girelim. Tamam girdik mekana. Toksi? Kanka senin ne işin var burada?
Sen kimsin?
Oğlum ben benim de sen kimsin?
Ben buraya atıldım.
Kanka nasıl atıldın? Ne yaptın? Gözünü seveyim. Daha dün video çektik. Ne ara girdin hapse?
Beni attılar buraya.
Oho. E nasıl girdin anlat bakayım.
Ya işte ben bir tane kedi kovalıyordum.
Ha, sonra ne yaptın?
Sonra bir tane sonra bir çocuk geldi.
E.
Çocuk kediyi böyle benden almaya çalıştı.
Aha.
Kediyi çok seviyordum. Sonra çocukla kavga ettik. Ben bu çocuğu kafa göz ağız burun daldım. Ben bu çocuğu hani suratını falan darmadağın ettim.
Hayda. Oğlum senin gibi adam yakışır mı lan bu?
Sonra ama ne yapayım? Kedi çok tatlıydı.
Ha, kedi için yaptın yani, sonra hapse girdin.
Kedi için yap. Aynen öyle. Beni işte
Kanka girdiğin hapishane düzgün bir hapishane. Gözünü seveyim, al şu kitabı bir oku ya. Seni kör, şey, kör tabela atmışlar böyle.
ne bu?
Dünyanın en güvenli hapishanesi bura. Katman kayasından dışarıya çıkamıyorsun. Ne işin var senin burada?
Hadi ya.
Vallahi bak al. Şu, bak şu dışarıya bak. Daha buradan dahası yok yani. Buradan bak, daha da bakamazsın kanka dışarıya.
Aa. E nasıl çıkacağız?
Kanka yani nasıl çıkacağımı vallahi ben bilmem. Sen ne zamandır buralardasın?
Hani işte yeni oldu. Ne zaman hatırlamıyorum.
Yeni oldu. Oo var ya arkadaşlar içimiz yaş bizim ya.
Yani
Neyse tamam Toksi artık bir yola gene tekrardan baş başa başlıyoruz kankicim. Toksicim hiç mi bir şey yok kanka?
efendim.
Hiç mi bir şekilde kaçamayacağız buralardan? Burada var ya ömür biter, ömür ömür.
Hiçbir şey ya ben bir şey buldum ama hani şöyle bir şey.
Ne buldun?
Şurada bir kapı var şöyle.
Aa burada su var. Bir dakika buradan su var. Kapı var ee.
Şuraya böyle gidebiliyorsun. Burada bir tabela var.
Ana bu ne? Dur bakayım. Ne var orada kanka?
Gel bu.
Dur gideyim ben. Allah.
Geç buraya bir. Burada bir şey var ama
Aha. Ne diyor? Kanka burada diyor ki işte sometimes you can walk diyor, through painting diyor. Painting şey demek Toksi. Dur ben bunu açayım. Burada ne var bakalım bir gidelim. Kanka şimdi bu dayının dediklerine göre bu tablonun oralarda bir yerlerde yürüyebilirsin diyor. Yürümeyi deneyeceğim de buraya kapı falan koymuşlardır herhalde.
tablonun orada yürüyebilir misin?
Aynen de sen niye sessizleştin ki? Ne oldu hayırdır, tırsın galiba.
Ya polisler falan duyar biraz tırstım açıkçası şimdi.
Oğlum sen de ne tırsık çıktın ya.
Güvenli hapishane dedin, bir şey dedin.
Kanka daha açacağız. Yani biz daha buradan kurtulamayız. Sen o işi geç. Biz buralarda kaldık artık. Bu arada acıkırsan yemek vereyim ben sana. Sana yemek de vermemişler. Zavallı mal tut. Bunlar da sende kalsın.
Yok vermediler.
Şuralara bir yerlere girmemiz lazım bak. Adamlar bize kapı mop dediğine göre kesin burada bir şey var kanka. Burada net bir yer.
Sana geldi geri yemek ama.
Harbi mi? Al al tut.
A, girdi.
Aha nerede kapı? Orada mı? Dur bakayım.
Ha, burada.
Dur dur girmeyi deniyorum. Oğlum sen böyle sessiz falan koyunca ben ürperiyorum ya. Kanka nasıl girdin ya?
<chuckles> Dur bak şurada.
Anlamadım ki. Aha dur. Bir şey yap. Oha direkt girdi.
Bak girdim.
Ee, nerede oraya? Tam orta mı oluyor?
Şu blok, şu. Ha ha.
Aa, oha tamam girdim. Burada ne var? Sandık var. Ateş direnci iksiri var. sekiz dakika. Toksi ne yaptın? Dışarıdan adam mı ayarladın? Bu ne kanka? sekiz dakika ateş iksiri ne demek?
Hayır. Ben bilmiyorum. Bu ne?
Bak sana bir şey diyeyim. Bu varsa kesin bak lav falan da var. Ya lava gideceğiz kanka. Ya da buraya gideceğiz. Bu neymiş? Have you craft some armor? Hmm. Armor falan yap diyor kanka, anlamadım. Neyse bak ben bunu içiyorum. Bak bu kesin lavın üstüne falan çıkacaktır kanka.
Armor nasıl yapacağız ki?
Sen dert etme. yedi dakika ateş direncim var benim. Kesin buralarda falan bir şeyler vardır. Şöyle bir gideceğim. Aa burada yok. Hmm. Peki bunu buralarda olma ihtimali var mı bir şeylerin? Şöyle bakalım, yok. Burada da yok.
Şuralara git köşelere.
Kanka sen arada polislere falan bak bu arada, hiç denk gelmesin. Aha, aha bir yer var, bir yer var, ben gidiyorum.
A, evet, evet, evet polisler.
Dur bakayım nere bura?
Öyle mi?
Vallahi gidiyorum ben şu an bir yerlere. Şöyle gideceğim.
A! A, ben yanıyorum.
Sen sen girme, sen girme.
Ben girmiyorum.
Oo, Toksi sana bir şey diyeyim mi? Burada kanka bir tane adam var.
Ne geldi?
Yani bu adam bize yardım ediyor. Mine same coal diyor. İşte kömürleri falan birazcık maden yap diyor. Ve bize tam bir tane taş kazmalık itemler bırakmış kanka.
Öyle mi? A, burada da kömür var.
Yemin ediyorum bir tane taş kazmalık item var bize ya. Dur dur, crafting table da var.
Burada kö kömür var kömür.
Dur dur, crafting table da var, bekle.
Güzel.
Kanka bak şimdi şuradan hemen ayarlıyoruz. Çubukları koydum. Kırık taşları da koydum.
Ha ha.
Toksi. Vatan millete hayırlı olsun. Bak geliştirme seslerini falan var ya, duyarlarsa biz bittik bittik. Bu arada amma fazla derecede yanıyorum ben ha.
Evet, evet. Tik.
Bu yanma bitmedi gitti. Ben şurada falan birazcık duracağım hatta. Hatta arkadaşlar şöyle yapalım. Bu yanma bittiğinde video tekrar devam edelim. Görüntüde inanılmaz derecede kötüleşme oluyor çünkü. Derken bir anda yanma bitiyor ve abi tekrardan devam ediyoruz.
A, yanma bitti.
Aynen öyle oldu valla.
<chuckles>
Toksi ben bunları kıracağım şimdi. Bunlarla ne yapabiliriz ki kanka? Düşünüyorum. Herhalde hiçbir şey yapamayacağız da neyse kıralım şöyle. Aha! Toksi oda var kanka burada.
A, o ne?
Vallahi oda var burada. Dur bakayım.
Oha!
Bunları da kıracağım.
Çok iyi.
Bunu da kırayım. Hatta var ya hepsini kırmışken bunu da kırayım. Bu da sembol gibi durmasın. Burada ne var şimdi? Burada aha dur.
Ne var burada?
Toksi bastığında bir yer açılıyor kanka. Ses dinle bak, ses dinle, tamam mı?
A, burada vagon var.
Bak nerede?
Burada.
Buraya vagon mu geldi? Demek ki bastığında buraya vagon geliyor.
Evet.
Kanka bir dakika. Ah kafam. Aha meşale. Sandık. Ee, ray var kanka. Makas var. Vagon var. Hmm. Ben nasıl geri döneceğim? Herhalde bunu koyacağım oraya düz mantık. Diğer türlü gelemem gibi duruyor.
Evet.
Ops tamam indik. Bak şimdi ne yapabiliriz?
Oley. <chuckles> Ne yapabiliriz?
Şimdi sırada ne var kanka? Düşünelim. Yani düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum.
Düşünelim.
Hala bir şey bulamıyorum ben. Sen bulabiliyor musun? Ben bulamıyorum. Gerçi bak bize makas var.
Şuraya
Makasla ne yapılır? Örümcek ağı var kanka, dur.
Yün.
Örümcek ağlarını toplarım herhalde ben. Bana muhtemelen örümcek ağlarını toplattıracak.
Yün yapılır onlarla.
Herhalde yün yapacağız. Şunları da alayım ben hemen. Bu arada gene yandık ya. Vallahi şapşal gibi gittik yandık.
Gene yandık.
Vallahi billahi. Kanka örümcek ağlarını ben topladım. Örümcek ağlarıyla yalnız gidip direkt kafaya bakar mısın? Şunları koyuyorum. Bende kılıç da var bu arada ha. Bak görüyor musun?
Ha!
Kanka ben anlamadım. Beni donanımlı indirdiler buraya. Hiç eşyan falan almadılar. Seni direkt yemek bile vermemişler ya.
Bana hiçbir şey vermediler.
Vallahi sende yemek bile yok. Yazık çocukcağıza. Bunları da hemen topluyorum. Kömür on tane var kanka bak. Yani anlamadım ki ben. Bu ne? Bu kamerayı aç kapı yapıyor galiba.
Bu ne?
Aa!
Toksi, sana bir şey diyeyim mi? Ben bunu yaptım galiba.
Ne o?
Bende bug falan oldu, direkt burayı gösteriyormuş. Direkt otomatikman burayı görüyormuşum. Ya da bug'tan dolayı anlamadım tam olarak.
Öyle mi?
Yok ya kanka, herhalde kamerayı falan kapatıyordur yani, düz mantık kameranın olduğuna göre.
Bende gözükmüyor. Yalnız bizim buraya çıkmamız gerekiyor sanırsam.
Kanka anlamadım ki. Have you craft some diyor ki işte birazcık armor falan yapar mısın bize diyor da ben armor nasıl yapayım ki abi?
Armor mu? Neyden yapacağız ki?
Kanka düz mantık şöyle yapsam, dur bakayım, buraya blok koysam. E buradan yukarıya, Allah indik aşağı, dur bakayım. Kanka ben buralardan kaçacağım, sen arada polislere falan bak, bak gelmesinler sakın.
Bakıyorum bakıyorum.
Vallahi ziyan olur gideriz. Toksi burada bir şeyler var, tabelalar falan yazıyor.
Polis amca merhaba.
Vallahi tabela falan yazıyor. Kanka benim buraya gitmem gerekli mi ki ya, anlamadım ki bak hala.
Aa, aklıma şey geldi.
Ne?
Sende kömür var diye bir sürü.
Ha on tane var.
O, onu crafting table'da kömür blok yap.
Aa oğlum sen ne zeki adamsın lan. Dur dur bekle. Hemen yapıyorum. Kömürlerden de kömür bloklarını yaptım. Toksi bir tane kömür var. Al bunu, kemirirsin.
Onu altına.
Tut.
Oley. <chuckles>
Kanka kendine iyi bak. Seni tanımak güzeldi.
Hayır.
Şaka şaka. Birazdan seni de getireceğim, bekle. Burada kal. Ama ben tabi buradan çıkabilir miyim? Çıktım vallahi. Şimdi burada bir sandık daha var.
Ne var orada?
Dur kanka buradan bir çıkalım. Hop buraya atladım. Neymiş bu? I hope you crafted. Ha işte diyor ki yay yaptığını düşünüyorum diyor ve bana üç tek ok vermiş. Toksi orada havalar nasıl Toksi?
Burada havalar aynı, sıkıcı.
Kanka level bir zombiler falan diyor.
<chuckles> Beni kurtarın.
Bak kapıyı açtım. Aha.
Aa, ne oluyor?
<gasps> Toksi sana bir şey değil mi? Toksi bura büyük sıkıntı. Toksi bura çok büyük sıkıntı.
Gerçekten mi?
Vallahi çok büyük sıkıntı kanka. Dur bakayım. Bak tek tek geliyorlar yavaş yavaş, gördün mü? Ben buradan yavaş yavaş vuracağım.
Aa, bir sürü zombi var.
Kanka yukarıda inanılmaz derecede güvenli bir havalandırma sistemi yapmışlar. Orada demek ki havalandırma sistemi. Böyle tek tek level koymuşlar.
E ne yapacağız?
Level bir zombi yazıyor. Herhalde level doksan dokuza kadar gidecek bunlar. Anlamadım ki ben pek. Ben tekrardan gidiyorum kanka.
Hadi ya.
Şuraya koyuyorduk. Daha sonra kömürünü buraya mı koyuyorduk?
Bence tam tersi koy diyecek.
Aynı yo, bakayım. Yok ya, aynısı ya. Sıkıntı yok. Böyle açtım kapıyı.
Hayır hayır, şeyden değil.
Oh no, he's escaping some. Aa Toksi. Adam sesimizi duydu. Sesimizi duydu.
Hadi ya.
Vallahi sesimi duydu. Yat yat. Ölü taklidi yap. Ölü taklidi yap bir yerlerde.
Yat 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 yat.
Abi bir yerlerde ölü taklidi yap.
Çabuk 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 çabuk.
Şu vagonu kırıyorum kanka. Tamam.
Kır kır, sakla sakla.
Buralarda sessizce takılmaya devam. Birazdan adam zaten bizi sallar. Ondan sonra rahat rahat kaçmaya devam eder. Şöyle bakalım. Tamam. Bu arada fark ettin mi kanka, bak etrafta yok yani.
Bırakmış mı bizi?
Görebiliyor musun? Ben göremiyorum. Adam gitmiş.
Ben de göremiyorum.
Adam biraz gitmiş vallahi. Bu arada gece de olmuş ya. Ay, aslında gece kaçmayı denememeliydik ya, anlamadım ki. Herhalde geceden dolayı anladılar.
Ben de anlamadım.
Şu hazır buraya kadar. Aha Allah zombi indi aşağı.
Aha.
Eyvahlar olsun. Şunu bayıltalım hemen. Hop tamam güzel. Şimdi bunları da indirelim. Ops ne vurdum yalnız yani, direkt öldü.
Kaç tane var orada? Tahmini.
Kanka yukarısı var ya inanılmaz kalabalık bak, o kadar diyorum sana. Kapıyı ara açtığımda spamlanıyor çünkü. İstersen bir tur daha deneyeyim ben şansımı.
Hadi ya. Dikkat et.
Toksi bura kaynıyor kaynıyor.
Aa, bir şey diyor bize polis.
Ben her kapıyı açtığımda ses geliyor. Aynen aynen. Ben bu kapıyı açtığımda diyor kanka. Adam diyor kaçmaya çalışıyor diyor. Yakalayayım bu elemanı diyor. O eleman da halde biz oluyoruz.
Polise bakıyorum.
Kanka polise bak bakmasına da bu zombiler neredeyse beni öldürecekti ya. Vallahi öldüreceklerdi az kalsın. Hemen şunları şöyle hızlı hızlı öldürelim.
Kaldı mı zombi?
Kanka. Oo Toksi sana bir şey diyeyim mi? Burada birkaç tane de oda var kanka. Buradan mümkün değil kaçamayız biz.
Oda mı? Yok artık.
Vallahi bir sürü oda var kanka. Çok ciddiyim, bir sürü oda kaynıyor buralar. Şu zombileri de öldüreceğim.
Eyvah eyvah.
Bu zombiler kanka muhtemelen böyle deneyleştirilmiş hapishanede kalanların böyle insanlar oluyor ya.
Hani topluma gerçekten zararlı olanlar.
Hı hı.
Herhalde o tarz bir şeyler olması lazım. Diğer türlü mümkün değil kanka çünkü.
Ha, olabilir.
Oha, zombi bana nereden vuruyor? Neyse Toksi. Yukarıda zombi bayağı azalttım kanka. Birazdan beraber kaçacağız. Şimdi şey yapmamız lazım. Senin bana biraz yemek vermen lazım kanka. Ben iki buçuk kalp kaldım. Valla polislere yakalanın, kendi kendimi bayıltıp öldüreceğim ya.
Verdim, verdim.
Sonra revirde gözümüzü açacağız.
<chuckles> Aynen öyle.
Toksi bak ne yapalım biliyor musun kanka? Ben yukarıya çıkayım.
Ne yapalım?
Yukarıdan sana kazma atayım. Sen yanıma gel artık. Tamam ben bak ben gidiyorum yavaştan.
Tamam, olur.
Şimdi yünü şuraya koyduk. Daha sonra bunu buraya koyabilir miyim? Koydum, tamamdır. Şimdi Toksicim ben bunu kırdım. Tamam al kanka bunu da tut.
Tamam.
Gel yavaştan yanıma. Burayı açtım. Adamlar kaçıyor diyor. Artık kanka adamlar bizim kaçmaya çalıştığımızı anladı. Daha fazla zorlamanın anlamı yok. Bu arada burada bir tane fırlatıcı falan var.
Geldim.
Bak bu kesin fırlatıcıda zombilerin çıkartan yumurtalardan falan vardır.
Muhtemelen.
Net yani bak her iddiasına da girerim. İki tane daha kanka kapının arkasına gidiyorlar. O çok büyük sıkıntı ya.
Level bir yazıyor.
Kanka sen şunları alıp gitsene bir. Aşağı gitmeyi denesene. Sen tut bunu.
A aşağıya mı gideyim?
Yok aşağı diyorum pardon. Yukarıya doğru gitsene. Atlayabiliyor musun buradan?
Tamam, ver.
Atlayamıyorsun değil mi? Al şöyle attım kılıcı. Tamam sen sen gir kanka, benim canım biraz az.
Hah, atladım.
Ben biraz canım fırlayayım. Hadi yaparsın. Gir. Ben de geleceğim şimdi. Tamam şu bırakıcıyı falan aç kanka bak.
Hepsini aldım.
Aa bak bak gördün mü? Bırakıcıda bir sürü zombi yumurtası var. Topla bunları, topla topla.
Topla, topla, topla.
Oo üç stack yumurtam var kanka, dur şimdi açma. Yüzden whistle diyor. <gasps> Kanka bunlar ne?
<gasps> Bunlar ne?
Hayda dur dur. Bek.
Abo!
Toks çok kötü bir şey yaptım ben. Kapıyı kapattım yanlışlıkla.
Ne yaptın?
Kanka bundan sonra geri dönüş yok. Bundan sonra geri dönüş yok.
Hayır, kazmamız var.
Oğlum kazma olsa kaçacağız? Bu kapıyı kırsak o kazmanın canı gidecek. Düz mantık yani.
O zaman sen şunları al.
Tamam sen bana bak, hatta ne yapalım biliyor musun? Sen kazmayı al, ben kılıcı alayım. Kazma kılıç da alalım bunlara kanka. Bak level iki örümcek diyor.
Tamam, hadi dalıyorum.
Hadi bakalım, hadi bismillah.
Çabuk.
Geliyorlar. Gelin bakalım. Oh mis mis. Aynen bir siz eksiktiniz zaten. Gelin gelin. Oh.
Hepsini tokatla.
Hepsi yukarıda kanka. Üf hepsini aynı anda vurdum. Maşallah maşallah.
O!
Bunları birazcık azaltayım, sonra bir anda içeriye dalalım kanka. Tamam bunları da öldürdük.
Dalalım, dalalım.
Burada ne var? Şimdi diyor ki ooo Toksi iki tane altın elma hem de enişte bir de elmas kılıç var. Kanka sana da enişte elma ile kılıç geldi. Tut tut. Al bunları atıyorum sana.
Dur, kılıcı alıyorum.
Al al attım ben sana.
Ha, sen aldın. Tamam, tamam.
Kanka korkma bak, gözünü seveyim birazcık sesini arttır ya.
Çok iyi, çok iyi.
Vallahi korkma, adamlar gelmez daha anladılar kaçacağımızı ya. Sen de bak sen de, sen de ben bir şey sezdim birader.
Ama korkuyorum, ne yapayım?
Bak sen kesin var ya şurada birazcık daha ilerleyeyim, polis molis görünce geri dönüp kaçacaksın ha. Yani bir şey demiyorum sana ben.
Öyle öyle bir şey yapmam. Hayır, öyle bir şey yapmam.
Öyle bir şey yapmaz mısın? İyi bakalım. Level üç iskelet, level dört blaze diyor. <gasps> Toksi level dört blaze ne demek? Bak şimdi kanka iskelet.
Benim korkum yok, ben dalıyorum.
Kanka ne yaptın? Toksi manyak mısın çocuk? Oo.
Eyvah, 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 eyvah.
Kanka ne yaptın Toksi ya? Toksi ne yaptın Toksi?
Kapat, kapat, kapıyı kapat.
Tamam kapattım arkanda. Oh direkt öldürdüm. Az kalsın ölüyordum kanka, sakın öyle şeyler yapma. Aha iskeletler birbirine girdi kanka.
<chuckles> Aga, oley, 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 oley.
Şapşal moblar. Vallahi şapşal moblar.
Çok çok iyi.
Oh be. İskeletlere bakar mısınız arkadaşlar ya? Noob noob takılıyorlar.
<chuckles>
İçeride bildiğiniz meydan muharebesi falan çıktı. Şu hale bakın.
<chuckles>
Neyse arkadaşlar bugünlük de bizden bu kadar olsun. Eğer bu haritanın devamını gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda bunu belirtip like sayınızda da ne kadar bu map'i sevdiğinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Yeah, on your own.